Ana bitkimen olmuş böyle. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Sen niye böyle yamuldun ki? Gayet iyiydin. Allah Allah. Bakın güzelliğime. Neyse. Şuraları dün akşam gece sildim süpürdüm. Bugün yine aynı. Şöyle göstereceğim. Arkadaşım bu senin değil. Bu benim özelim. Bak. Bakın. Seninkilerini söktüm güzelce sardık postaladık. <coughs> Bu özel türleri artık yayına çıkarmayacağım. Şu satıldı. Bunlar böyle yayın arkasından satılacak arkadaşlar. Yani isteyen varsa dediğim gibi işaretleyip e, ismi bu. Şöyle YouTube'dan çok soranlar oluyor arkadaşlar. Bakın güzelliğinden, formundan hiçbir şey kaybetmedi. Şundan dört adetim var. Benim favori bitkim dediğim gibi bu. Şöyle. İçi mavi, kenarları pudra renginde, çok sevdiğim bir tür bu. Bunlar şu satışta şu yüz T L Purple Delight. Bunlar benim kendimin. Şurası. Şöyle göstereyim. Şundan bakın. Şu Latun adı. Dropları sormuşlar. Droplarım üç tane kaldı. Bunlar böyle çok da güzel renk aldılar. Toprakla buluştular artık. Şunlar ee, yerli ama biraz bekleyecekler onlar. Şundan da bir türüm kaldı. Bak bu da çok güzel bir türdü. Şunlar böyle. Şu da yine özel bir tür. Bakın. Ee, bunların çelik olarak Purple Delight'lar bunlar arkadaşlar. Çelik olarak küçükler yüz, büyükler yüz elli T L. Şu bir tane kaldı. Mini Belle, Mini Bell Variegate. Şundan e, üç tane kaldı arkadaşlar. Bunları dediğim gibi yayın arkasından e, satış olacak. Şu Baby Finger <coughs> Şundan da kaç tane kalmış? Bundan da üç tane. Bundan iki tane kaldı. Ee, bundan e, beş tane var. Bakın kendime gece bunları hazırladım. Bunlar benim arkadaşlar. Bunlar satışta değil. Bu da satışta değil. Bakın saksı süslerini. Şöyle süs yaptım bunları. Akşam şunları satışa koydum. Kimse beğenmeyince ben de kendime süs yaptım. Bunlar kendimin. Bu da kendimin. Şunlar kendimin. Şundan iki adetim kaldı. Bu yine favori bitkim dediğimden. Bundan üç adet var. Bu e, şampanya. E, o Opalina Variegata.
Cebimde, cebimde. Burada cebimde. Gel.
Kaktüs. Kaktüslerden de kalan son adetler. Şuradan işaretlediğiniz, bunların piyasa değeri üç yüz üç yüz elli civarı arkadaşlar. Bunlar iki yüz T L'den satışta. Şöyle yavaş çekim yapıyorum. Hani beğendiğiniz varsa işaretleyebilirsiniz. Kalanlar bunlar. Kendime diktim e, üç tanesini. Böyle. Şöyle tutacağım. İstediğiniz varsa beğendiğiniz işaretleyebilirsiniz. Şunlar da iki yüz elli T L'den satışta. Pembeli güzeller. Bakın şurada yazıyor fiyatı. Şunda bir tık sıkıntı var gibiydi ama yok, bir şeysi yok. Şunlardan da iki adetim kaldı. Güzel bir tür, pudralı bir tür. Bundan da bir adetim kaldı. Bunlardan da üç tane var.
Satışı devam eden özellerim bunlar arkadaşlar. <coughs> Çok güzel, ortası pembeleşiyor mu, kırmızılaşıyor mu? Çok hoş bir görüntüsü oluştu bunlarda. Şuraya bir tane Lovely Rose sokuşturmuşum. Böyle bulduğum ufak tefekleri yanlarına, diplerine sokuşturuveriyorum hemen. E, şundan da, bu flamingodan da bir tane kaldı. Bu biraz hassas bir tür olduğu için onu birazcık korumak gerekiyor. Şöyle bıraktım onu da. Şu da bir tane kaldı. üç yüz T L bu. Böyle dibi her yeri bebek dolu bir tür. Şöyle. Hay Allah, çekemedim ki. Bir haftadır sigara içemedim hiç, öksürükten, tıksırıktan. Bu aslında çok pahalı satılan bir tür arkadaşlar. X bir şey bu. Bir hanımefendi üretiyor bunu ama bayağı bir pahalıya satıyor. üç yüz lira. Şundan da beş adetim var. Rengi böyle aslında ama böyle kıpkırmızı olmuş. Niye farklılaşmış o bilmem. Bu da ee, böyle verigate bir tür bu da. Çok saçma bir video oldu. Dangıl dungul bir oradan bir buradan ama kusura bakmayın artık. Şu da çok güzel bir tür. Bakın ortasından. Evet, şunu ayırıyoruz. Şöyle bu satıldı.
Şunlar iki yüz. yüz doksan beşe de olabilir. Şu beş yüz Opalina Variegata. Şunların adeti Bluebird. Bluebird adeti yüz T L. Böyle çiftli alırsanız iki yüz T L. Şunlar yüz doksan beş T L. yüz doksan beş, yüz doksan beş, yüz doksan beş. Şurası buraya kadar böyle yüz doksan beş. Yalnızca bunlar pahalı. Bu da yüz doksan beş olabilir. Keşke Opalinaları çıkarıp şöyle yüz doksan beşlik kısım yapsaymışım. Hiç akıl etmedim ama düzeltirim ben onu. Şu çok pahalı bir türdü. beş yüz T L'ydi sanırım. Ee, altı yüz elli, yedi yüz elli yazan arkadaşlar da var ama ben hep aynıydı. beş yüz T L'ydi. Yine de beş yüz T L. Şu yüz T L. Şu yüz elli. Şu yüz yirmi. Hmm, Sion Variegate iki yüz elli. Şu droplu bir tür arkadaşlar. Bunun fiyatı nedir? Hiçbir fikrim yok. Esra biliyor bunları. Bakın. Şöyle güneşe mi çıkarayım? Güneş de gözükmüyor ki ayol direkten. Şöyle droplu bir tür bu da. Benim evim köşe başında olunca böyle yüksek gerilim hattı benim evimin dibinden geçiyordu arkadaşlar. Üst katın camlarında kapalı balkon yaptırdık biz bundan korktuğumuz için. Şimdi bütün elektrik tellerini yerin altına aldılar. Ben de üst kata düşünüyorum hala. <coughs> Balkonu açtırayım mı açtırmayayım mı? Daha karar veremedim. Evet, kalan adetlerimiz bunlar. iki yüz T L adet fiyatı. Şöyle. Taş gibi kaktüsler. Daha önce sattıklarım sıkıntılı çıktı ama bunlar öyle değil. Demek onlarda bir sıkıntı varmış arkadaşlar. Vallahi böyle. Hoşça kalın. Sipariş vermek istediğinizi buradan işaretleyebilirsiniz. Bu kadarcık kaldı işte özellerim. Tek tük gidiyorlar. Özel onlar, adı üstünde. yirmi T L olsa kapışılır ama yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz olunca mırın kırın gidiyorlar haliyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.